Arkadaşlar Lina top oynuyor şu anda. Arkadaşlar top gitti. Oo, gol! Arkadaşlar top gidiyor. Tamam hadi at. Oy.
Oo.
Ay.
Yavaş at oldu mu abisi?
Tamam çekin.
Bir tarafına falan değer dayın kızar.
Ses getirme anneanne ya. Yavaş atıyorum zaten. Lina gel. E, Lina gel, videoya çekiyorum şu anda. O zaman arkadaşlar ben oynayacağım. Ana geçme bir daha buradan. Geçerken gizli gizli geç. Evet. Gel Lina. Hadi top oyna. Lina gel top oyna. Lina gel. Gel Lina. Lina. Lina.
Oyna lan kendin, burada bir şey oturuyor.